Merhaba. Bugün hayvanların güçlerini fazla abartıp dişlerine göre olmayan rakipler seçtiklerini göreceksiniz. Bu beklenmedik karşılaşmalarda kim kazanacak? Sonuna kadar izleyin, çok heyecanlı olacak. Kanguruların kavgası profesyonel boksörlerin maçına benziyor. Zavallı timsah kesinlikle yanlış bir gruba bulaşmış.
Got him big time.
Bu kafeste asıl tehdit kesinlikle kaplandan gelmiyor. Onların yerinde olsam çok daha hızlı koşardım. Eğer yolda böyle bir grupla karşılaşırsan kaçmanın tam zamanı. Godzilla'nın sadece filmlerde olmadığının kanıtı. Şu devlerin mücadelesine bir bak. İşte gerçek ormanların kralı. İşte bu yüzden su kenarında fazla oyalanmamak gerekir. Bu aslanın ne yaptığını bilmiyorum ama dişi aslanlardan kesinlikle fena bir ders aldı. Hepimizin ondan güvenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Biliyor muydun ki aslında hipopotamlar gezegendeki en güçlü ve tehlikeli hayvanlardır. Kendine güven daha güçlü bir rakibe karşı ihtiyacın olan tek şey.
Saints kim kazanır? Kaplan mı yoksa ayı mı? Aslanlar her zaman muazzam görünüyor. Burada kim avcı? Sakin ol. Bazen onların sıradan tartışmaları bile fazla ifadeli görünüyor. Kim düşünebilirdi ki bir tavşan yılanla başa çıkabilir?
అమ్మో ఇటే వస్తుంది నాన్న, అమ్మో ఇటే వస్తుంది నాన్న.
Az kalsın timsahın dişçiye gitmesi gerekecekti. Sezareti için minik kahramana bir beğeni bırak. Rakibinden büyük olsa da hiç korkmuyor. İşte buna anne içgüdüsü denir. O an geldi, her zaman tetikte olmalısın. Onlar hem güzel hem de inanılmaz etkileyici görünüyor. Yine de rakibin sayıca üstün olması her zaman önemlidir.
Ahtapot bir savaşı kaybedecek kadar aptal değildir. Saints Goril'den daha öfkeli ve güçlü bir hayvan yok mu? O zaman şu kazlara bir bak. Bu tüylü dost timsahların korkulu rüyası. Bu köpekler artık kedilere yaklaşmaya cesaret edemezler. İşte gerçek canavar böyle görünüyor. Krokodil burada avlanmaya karar verdiğine kesinlikle pişman olmuştur. İnan bana, kimse onun yavrusuna dokunmaz. Bu sokak kedilerin çivçivlerine olan sevgisi tavukları kobra ile dövüşmeye zorladı ve hatta zafer kazandı.
Birkaç saniye içinde o onların takozlarını hissedecekler. Cane Corso cinsi leopard ile başa çıkabilir. Bugünlük bu kadar. Beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.